Lütfü Türkkan yatsın kalksın, dua etsin, kurban kessin, bu olay geç duyuldu. Yoksa Lütfü Türkkan buradan sağ çıkmazdı. Bingöl halkı ona gereken dersi, gereken cevabı verirdi.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.
Biz misafirperver, cesur insanların memleketi Bingöl'den bütün Türkiye'ye sesleniyoruz. Biz şehit aileleri siyasi malzeme değiliz, siyasi oyuncak değiliz, siyasi dolgu malzemesi değiliz. Kimse bizi siyasetin içine de çekmeye çalışmasın. Tahir kardeşimiz bütün siyasi partilerin olduğu gibi o gün İYİ Parti'de Bingöl'e gelip herkes gibi siyasi propaganda yaparken geçmişte Selahattin Demirtaş'a kahvaltı yapacağız söylemlerinden dolayı Siirt'te, Siirt'te gidip bir H D P'linin burası Kürdistan'dır söyleminde sesini çıkarmayan Meral Akşener'e tepki göstermek için Tahir kardeşimiz bir seçmen olarak, bir vatandaş olarak kendilerine tepki göstermiştir. Bırakın bir şehit ailesini, biz Bingöller olarak birinin anamıza, bacımıza küfür etmesine razı olur muyuz? Lütfü Türkkan yatsın kalksın, dua etsin, kurban kessin, bu olay geç duyuldu. Yoksa Lütfü Türkkan buradan sağ çıkmazdı. Bingöl halkı ona gereken dersi, gereken cevabı verirdi. Biz Bingöl halkı doksanlı yıllardan bu yana hiçbir zaman teröre, teröristlere, onların siyasi uzantılarına, yardakçılarına, yatakçılarına boyun eğmedik. Bundan sonra da eğmeyeceğiz. Lütfü Türkkan'dan ve partisinden beklentimiz şuydu: derhal Bingöl'e dönüp bu şehit yakınımızın elini ayağını öpüp, annesinin elini ayağını öpüp ondan özür dilemesini beklerken yalancılıktan tiyatro çeviriyorlar. Önce dedi ki ben küfür etmedim. Yalan attı. Yalanı kameralara yansıyınca bu kere yalancılıktan özür diledi. Özürü kimden diledi biliyor musunuz? Ne şehit ailemizden özür diledi, ne de cesur Bingöl halkından özür diledi. Gitti kendi genel başkanından özür diledi. İYİ Parti'den beklentimiz derhal meclisteki bütün görevlerinden istifa etmesidir. Buradan Meral Hanıma sesleniyorum. Sen bir baba, bayansın, sen bir annesin, sen bir bacısın, sen bir kardeşsin. Bir bayan olarak şimdiye kadar o hain, alçak Lütfü Türkkan'ı o partiden ihraç etmen gerekmez miydi? Biri sana küfür ettiğinde hoşuna gider mi? Bakın geçmişte Selahattin Demirtaş'ın eşine küfür edilirken sen gidip Selahattin Demirtaş'ın eşine sahip çıktın. Bayana küfür edilmez dedin. Evet, bizim örfümüzde, adetimizde bayana küfür edilmez. Ama bu abimizin kardeşine, bacısına küfür eder, edilirken bu saate kadar neden sessiz duruyorsun? Şehit ailesinden provokatör olmaz. Şehit ailesinden olsa olsa vatansever olur, kahraman olur. Aziz milletimizin emanetlerine kimse küfür edemez, kimse hakaret edemez. Meclisten beklentimiz bu hafta bütün siyasi partilerin toplanıp Lütfü Türkkan'ı Gazi Meclisimizden kovmalarını bekliyoruz. Dün olduğu gibi bugün de yarın da şehit ailelerimizin, gazilerimizin yanındayız, emirlerindeyiz. Onların ellerinin, ayaklarının altını öperiz. Bundan hiçbir şekilde gocunmayız. Hep beraber Türkiye'deki bütün şehit ailelerimize sahip çıkma adına hep beraber Lütfü istifa, Lütfü istifa, Lütfü istifa.
هذا يومكم الذي كنتم توعدون. وشتت شمل أعدائنا واحفظ أهلنا وأموالنا وبلادنا من جميع الآفات والأمراض والبلايا، وثبت أقدامنا وانصرنا.
Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.